Bak pazartesi kaçında kalan para bu amına koyayım. Ben para ne iş göreceğim? Kardeşim vermiyor ya, ben sonra mı kolumu keseceğim, başbakanı izleyeceğim, bana para ver diyeceğim. Allah Allah ya. Hasta bunlar ya. Seni buraya şeftikene, sana şeftikeni de ağzımı bozdum ben.
Bilmiyoruz abicim.
Buna Z kuşağı, Z kuşağı.
Bir şuna sıraya giriyordun, alabilirsen onu da. Onu da alabilirsen bak.
Amca olmadığı için değil, yükseleceği için.
Vardı, vermiyorlardı, alamıyordun.
Tamam işte onu devletten değildi, esnaflar yapıyordu.
Esnaf değil işte. Şimdi şunu alamıyordun, şunu bak. Çaya, şeye, her şeyde Şimdi ne var babam?
Hastanede sırada bekliyordunuz.
İş var.
Yapıyor diye ben 71'liyim, biliyorum o günleri. Biliyorum onu esnaf yapıyor, sigara esnaf bilmiyordu bak. Çayı, şekeri, sigarayı.
Alabilirsen onu da.
Adam tekelden Adam tekelden sigara getiriyordu bak.
Alamazsan yok. Ama şimdi ne var? Hepsi var.
Sigara içmeye ya. Ben bıraktım. O 80'e bırak. Ben mecbur ya. 20 lira sigara verim içmeye. Allah Allah. Sigara vermiyor ki.
Ne var? Hindiye ne var?
Sigara düşmeyecek. İlk önce poşetini eve götür poşetini.
Çarşıya gitmişsin. Alım gücümüz nasıl?
Babam eğer yani sen çalışırsan alın ama sen giden o işten giren o işe çıkan oraya giren alamam.
Emeğini karşılığını alıyor mu şu gençler?
Ben bak.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. 2800 liraya. 2800 liraya.
Yeni emekli oldum.
Bir dakika dur, emekliyi karıştırma. 2800 liraya çalışıyorum ben. 1,5 lira ev kirası veriyorum. 600 lira doğalgaz, elektrik, su faturası. Geriye ne kalıyor?
Konya'da öyle.
Geriye ne kalıyor? Konya'da öyle değil dayı. Her yerde öyle. Her yerde öyle.
Daha da beter.
Bak benim gezmediğim il yok bak.
Sen şimdi ne alıyorsun maaşı, emeklisin?
3 milyar 700 lira maaş alıyorum.
Ha, sen şimdi 6 ayda ne verecek sana şimdi 6 ayda? He? Sana 500 lira verecek. Ha, bana ver, bak ben 2 milyar paralı bana verecek 150 bin lira.
Az ödeme SSK'dan
Ne, niye biz Müslüman değil miyiz?
Babam
Sen de kesin bana ver. Değil değil, Müslüman değil. He?
Yeni oldum ben.
Niye ben 7 sene 7 sene oldu olalı.
Şu anda emeklilik üzerinden konuşmuyoruz. Çalışan üzerinden konuşuyoruz.
Ben bak şu anda da çalışıyorum. 3 milyar 750 lira maaş alıyorum ben şu anda.
Yetiyor mu abi senin?
Yetiyor. Yetiyor.
En son ne zaman tatile gittin abi?
Ev kirası
Babam ben tatile gitmiyorum. Yalnız ben il il kıvrarım ben.
Anladım.
Ha. Ben şeye bak arızaya giderim ben.
Onu tatil yap.
Ben 2 gün İstanbul'da, 3 gün şeyde Edirne'de, 3 gün öbür tarafta.
Abi ayıptır sormaz. Şahsi işin mi yoksa firma mı gönderiyor?
İş yerin firması ya.
Ha, öyle tatil yapıyorum diyor.
Ha.
Keşke bize
Şimdi alım gücü diyoruz ya. Ben 2800 lira alıyorum. Elektrik su faturası, ev kirası. Geriye kalıyor kaç para dayı? 2 milyar 800 milyon kalıyor. 7 kişiyle 7 kişi 800 lirayla bir ay nasıl geçindirir? Bir şey olmuş zaten ayçiçek yağı 80 lira. Nasıl geçindireceksin?
Bak çalışacağım diyorsun da çalıştığının karşılığını alsan eyvallah.
Bak sana ne diyorum?
Eyvallah.
Sana bizim Konya'nın esnafı para vermez adama bak.
Başka yerde aynı.
Bak.
Başka yerde aynı. Asgari ücret farklı mı illerde?
Babam ben gidiyorum Edirne'ye gidiyorum. Bak gittiğim yerlerden oradan soruyorum. 4,5-5'ten aşağı maaş alan yok öbür. Bizim Konya var bak bir.
Vallahi öyle iş varsa biz de başlayalım.
Bak şunu bil. Bizim Konya'nın esnafına bedava çalışayım diye vallahi çalıştırır bak. Ha.
Baba biz şu anki sistem üzerinden konuşuyoruz.
Tamam biliyorum ben seni.
Asgari ücret sisteminden konuşuyoruz. Gelen zamları konuşuyoruz.
Ya asgari ücret de öyle koy Türkiye'de.
Bak gülüm ben sana bir şey söyleyeyim. Bak benim evim kira değil. Kira benim kira yok. Ben 5 lira doğal gaz ödüyorum. Bak 500 lira. 200 lira da alatrik ödüyorum. Etti 700 lira. 100 lira su ödüyorum 800 lira. Peki ben 1200 lira nasıl geçineceğim? Nasıl geçin?
Bir de iki kişi bu adam. Ben evde 7 kişiyiz biz.
İki kişi bak. Bak bak.
Ben 7 kişiyim.
Bak dinle bak.
2800 lirayla 7 kişi geçiniyor.
Bak dinle bak dinle dinle bak. Bak. Bak pazartesi kaçında kalan para bu amına koyayım. Ben para ne iş göreceğim? 10 lirayla.
Ya sen daha şimdi
Ya
Ya işte bak siz böyle düşündüğünüz için herkesi kendiniz gibi sanıyorsunuz.
hesapsız gidersen yetiştiremem baba. O zaman sen hovardalık da yapıyorsun.
Abi o adamın özel hayatı.
sen kendin
Ha.
Ne o adamın?
O zaman yetişmez. 100 milyar da maaş alsan yetişmez.
Ben bu dayıyı tanıyorum. Her hafta burada mesela. Ben başka yerde görmedim.
Sen tam
Demek ki yok abi. Yok.
ben çıkmam çarşıya pek bak. Ben çarşıya çıkmam pek. Haftada bir gün gelirim ben.
ben çıkarım. Çarşıya çıkmadan hasta olurum.
Ben çıkarsam haftada bir gün çarşıya.
Ben çarşıya çıkmaz hasta olurum.
Adamın dediğini biliyorum. Adam diyor ki benim emeğimin karşılığını versin.
Tamam almıyor ben yemeğinin karşılığını.
Vermiyor.
Kaç para maaş alıyorsun?
2 milyon. 2 milyon para mı devirde?
Nasıl 2 milyon alıyor?
Nasıl 2 milyon?
Sen dur. Ben bunu açıklatacağım.
Nasıl 2 milyon oluyor?
Nereden emekli oldun sen?
Belediyede, SSK'da.
Kaç para?
1500 lira.
Ben belediyeden emekli oldum.
Misal.
İnanma. Belediyeden emekli olan adam 3 tane aşağı maaş almıyor. Şimdi.
Kardeşim vermiyor ya, ben sonra mı kolumu keseceğim, başbakanı diyeceğim bana para ver diyeceğim. Allah Allah ya, hasta bunlar ya. Ya ben hatta iki de bak. 1 milyon bak 1 milyon. 1 milyon 980 lira para alıyorum, iki de değil. 20 lira daha eksik.
Vallahi ben yeni aldığım maaş bana yetiyor emekli maaş.
Ya abi seninki sana yetiyor. Onu anladık.
Ha.
Ama bu da bir vatandaş. Bununki yetmiyor mesela.
Hayır bunu nasıl olmuş? Maaşı niye az bunun biliyor musun? Abi asgari ücretten ödenmiş şimdi günleri ondan az maaş alıyor.
Ödediyse belediye ödedi. Ödediyse belediye ödedi.
İtiraz edin maaşını.
Kime?
Şeye,
Ya ne bileyim kaç para ödediğini sigortaya, müteahhit. Ben müteahhit kaç para ödediğini bilirim ki.
oraya değil. Maaşa itiraz edin.
Ya maaşa itiraz ettim bak.
Benim maaşım az diye bak.
SSK'ya gittim. SSK bana bir kağıt gönderdi şöyle. PTT'den parayı alacağım diye. Altta köşede yazar 2,5 milyon para, ben gittim. 50 günde aldım 1 milyon 250. SSK orospu çocuğu kafa şeye takmış. O kim oynuyor? Oğlum dedim şunu hiç bakmıyor. Seni buraya şef dükkanı, sana şef dükkanı diye ağzımı bozdum ben. Ben ağzımı bozdum şefe.
Adam kağıdı yırtıp attım. 695 lira emekli oldum ben. 695 lira para mı?
Hayır, benim ilk bak var ya.
Bırak. Şimdi 690. Yine Allah razı olsun 100 lira verdi ama maaş 700 lira oldu.
Şükür diyenler yalan söylüyor. Şükür diyenler yalan söylüyor. Şükür diyenler yalan söylüyor. Kanaat edecek ama bu maaşlar az kardeşim. 1500 lira emeklinin maaşı. En düşük emekli maaşı, doğru mu? Bunlar enflasyon düşük gösteriyor. Enflasyon düşük gösteriyor. 1500 lira en düşük emekli maaşı. Enflasyon düşük gösteriyor. Enflasyon niye düşük gösteriyor? Neye karşı düşük gösteriyor? Tuza, kirece karşı. Ben tuz mu yiyorum, kireç mi yiyorum?
Ya tuz kireç değil. Bak şimdi bak şimdi beni dinle.
He?
Şimdi 6 ay enflasyonu geldi mi? Verecek bana hesaplıyor 5.2. Nokta 2 nokta ne? Çürük domatesi çöpe atıyorlar ya. Onun noktasını bana hesaplıyor.
Tamam işte.
Onu bana hesaplıyor.
Kireçten şeyde.
Onu bana hesaplamayacak.
Bak kardeşim.
Sen 6 ay enflasyonu hesaplayacaksın, millete para vereceksin.
Abi ne kadar maaş verse geçiniriz Türkiye'de.
Ya normal olarak bana bugün 3 milyon, 3,5 milyon para verse ben idare ederim kardeşim.
Abi açlık sınırı 8.000 küsür lira.
Allah Allah. Ben sana 10 lirayı gösterdim bak.
Açlık sınırı 8,5 milyar
Ev kiran olmaz.
He?
abi.
İşte evim kira değil bak.
Açlık sınırı 8,5 milyar.
Ev kira değil.
Öyle açıkladılar.
En düşük maaş 5 milyar olması lazım. Çünkü rahat geçinmesi için adamın.
En az yani en düşük maaş alan kimi kaç para alacak biliyor musun?
Ha.
5 milyondan aşağı olmayacak. Ha? Bak bugün en düşük alana 5 milyon olacak. 1 milyona 2 milyona iş olmaz abi. 2 milyona bir çarşıya git burada dolan gel. Vallahi o paranın hakkına gelemezsin. Bak o paranın hakkına gel abi.
Arkadaş deme.
Bak ben biliyorum abi, ben biliyorum, ben esnafım bak. Ben esnafım bak.
Ben emekliyim, bir şey konuşacağım bak. Şimdi serbest piyasayı bir kaldıracak. Bak Turgut Özal'ın çıkardığı serbest piyasayı kaldıracak. Bir, fırıncılar, zabıtalar neden bakmıyor be fırıncılara da serbest ettiler. Alabildiğine kendileri zam koyuyor ekmeğe. Yazık, şu adamın orantası çoğusa 5, 6, 10 ekmek götürmesi lazım. Günah değil mi bu? Neden zabıtalardan aldılar? Neden belediyeden aldılar? Oturtsunlar belediyeyi, baksın belediye. Ekmek alıp tartsın. Olmaz böyle.
Bir dakika. Ben 2825 lira maaş alıyorum. Benim maaşımdan vergi kesiyor. 4 milyar, 4,5 milyar her yıl vergi kesiyor. Niye kesiyor benim maaşımdan? Bir sürü insan var yüksek maaş alan. Gözünü sevdiğim ya.
Abi çarşıdan geliyorsun. Alım gücümüz eridi mi?
He, eridi bak. Ben şunu geçen ay şu tane şurada ağzına da sile sile doluydu. Şimdi bak.
Bak.
Dur dur.
Ne kadar azalıyor. Küçük diyor bak. Gözünü sevdiğim.
Her gün.
Porsiyonlarınızı küçüldün diyorlar. Porsiyonlarınızı küçüldün diyor.
Abi bir dakika.
Porsiyonlarımız küçüle küçüle karnımız da küçüldü. Bağırsaklar kurudu kaldı şurada.
Turgut Özal ne dedi zamanla? Benim işçim memurum işini bilir dedi. Serbest piyasayı o koydu hep. Kaldırsın bunu Tayyip. Öyle olmaz. Herkes alabildiğine kendi başına zam koyamaz.
Kendilerine geldi mi yasayı kıvrakta çıkarıyorlar. Vatandaşa geldi mi yasayı veto diyorlar.
Ne bu ya?
Bir bardak çay 2 lira ya.
Ben emekliyim.
Bir bardak çay. Abi geçen sene adam kendi televizyona bağırdı. Benim millet benim gözüme diyor zemi dikiyor. Birader sen kimsin lan 15 bin lira maaş bir de zem alıyor.
Zam koyamam.
Sen kimsin millet? Millet diyor benim maaşıma göz dikmiş. Lan sen ne bok yedin orada? Sen emekli oldun, köşe maaşı yeter sana.
Maaşın gözü kör olsun.
Zaten televizyonu çaldın.
15 lira çok. Çok değil mi onun maaşı?
Çok tabii ya. Nerede bakarsan 60 kilo maaş alıyor. Ne iş görüyor?
Yeni emekli oldum. İkinci ayda aldım. 3,5 milyar alıyorum ben de.
Ya. Ben 3 alıyorum.
Prim yüksek olsun.
Adam 1,5 milyon alıyor. Bu adam
Prim yüksek.
Vallahi bak.
Ya yeter mi bu para sana?
ne karnı doyuracak ya?
Bana yetiyor param.
Yeter mi? Yeter mi?
Yok tamam sana yetmiyor, bana yetiyor.
Ya. Evim kira değil, hiçbir şeyim değil, çocuğum okuyor
Ama prim yüksek olsun, primi.
Bir de bu maaşları emeklilerin maaşının dengelemesi lazım.
ama yetmiyor.
Kimisi 3,5 lira, kimisi 1500 lira, kimisi 5000 lira alıyor.
Kendi maaşını 100 bin lira çıkardı, 100 bin lira ha.
Bunlar niye dengelemiyor abi? Niye dengelemiyorlar bunu?
Ayıp, günah, günah.
600 tane.
Yazdık.
Sana ki bir dakika. Eskiden millet hem çalışıyordu hem arabasını alıyordu, eve yazılabiliyordu. Şu an o var mı mesela?
Yok.
Şimdi neyle yazar?
Aç karnını doyurdan şükrediyorum millet.
Adam TOKİ'ye yazılamıyor ya. TOKİ'ye, TOKİ'ye. Nereden ödeyecek?
Kardeşim eskiden durum ekonomi güzel yapıyordu bak.
Vallahi hemşerim.
Bu son zamanda iyice ciddiye başladılar. Hiç dört holding'e bakarlar. Hiç hakkına bakan yok. Değil mi?
Konya Kalesi.
He?
Konya'da en çok oy aldığı yer Konya.
Kalede kalma. Kalede bitti artık.
Ya konu önemli değil ki.
Eski gibi oy alamıyor Konya'da artık.
Türkiye genelini konuşuyoruz biz.
Bir dakika.
Biz emekliye konuşuyoruz.
Başka hiçbir alternatifi yok. Tayyip yapıp yapıp Turgut Özal'ın koyduğu bu serbest piyasayı kaldıracak bir kere. Ortadan kalkacak. Öyle herkes alabildiğine zam koymayacak.
Abi çözüm ne?
Ha?
Erken seçim lazım mı mesela?
Ha?
Erken seçim lazım.
Herkes seçim der, günü gelince olsun.
Erken seçim çözüm değil.
Bize yazdık, şu vatandaşa yazdık.
O da vatandaşın sırtından çıkacak.
Masrafı bu ödeyecek, ben ödeyeceğim. Ya masrafı bu ödeyecek, ben ödeyeceğim.
Erken seçime gerekmez. Ama hakkına sürte zaptalar sıkıştıracak.
Yani günü gelince seçim yap. İstemiyoruz. Günü gelince
Ya takayım neye takmayayım kardeşim? Zabıtaysa maaş alıyorsa, şu adam satıyorsa bunun fotoğrafını isteyecek. Aga foto kaç aldı kaç satıldı demesi lazım.
Ben bunlara fazla karışmam. Bu adamlar iyi konuşuyor. Onun için ben araya girmiyorum.
Kılıçdaroğlu'nu da buradan sesleniyorum. Günü gelince seçim yapsın. Langır langır ötmesin orada.
Bak demin bir öğretmen vardı
Ha.
Kılıçdaroğlu'na oy atan atmanı.
konuşuyordu. O öğretmene ben karşıydım bak.
Kılıçdaroğlu'na mı?
O kendi görüşü.
Ha.
Günahımı vermem.
Bak.
Ya.
Hep kendine çekiyordu. Başka
Başkasına veririm yine vermem.
Atmazlar abi.
Onun için ben araya
Derdimiz oy değil. Derdimiz alım gücü.
Yanlış yapıyor. Neden? Selahattin Demirtaş'la ne işin var
Bir kere rahatlığa kavuştum.
Ha.
senin? He? Ne kadar askerimiz öldü haberin var mı senin?
Atmazlar. Şu atacaksın oyu kime atacaksın yine oyu?
Ben hiç kimseye atmayacağım abi.
Ya belki atarım belki de
Ben ki iptal edeceğim. Ben kimseye atmayacağım. Ben karşımda rakip göremiyorum. Vallahi göremiyorum abi.